Bakış Haber'den herkese merhabalar. Bugün çok merak ettiğimiz iki sorumuz olacak vatandaşlarımıza. Türkiye'de adalet var mı? Kanunlarımız caydırıcı mı?
Hayır. Değil. Hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Adalet sisteminin değişmesi lazım. Yabancı hakem geldi, yabancı hakim de gelecek.
Bilmiyorum ya, ben yorum yapmayayım.
Bence olsa bu halde olmayız diye düşünüyorum ben.
Ya bence var yani. Herkes kendi açısından düşse bence Türkiye yaşanılabilir, yaşanılabilir bir ülke bence. Bence adaletin en hası Türkiye'de var yani. Ben öyle düşünüyorum.
Adalet var. Kanunlar bazı şeylerde fazla caydırıcı değil. Ama adalet var.
Son zamanlarda yaşanan olaylardan anlıyoruz ki Türkiye'de yargı bağımsızlığı yok. Caydırıcı yasalar, caydırıcılık yok.
Tabii ki var ya, kanunlarımız caydırıcı. Olmasa bu kadar insan e, cezaevinde olur mu? Kargaşa alır başını gider değil mi?
Ben adalet görmüyorum.
Nerede olsun adalet? Yani herkes vuruyor, kırıyor. Ne bileyim yani herkes adaletsiz yani. Adaletsiz bir dünyada yaşıyoruz yani.
Çoğu suçtan dolayı idam gelmediği sürece bence birçok suç daha çok çoğalacak.